Şimdi 2020 yılından beri buradaki kazılara bilfiil belediyenin katkılarıyla devam ediyoruz. Şu ana kadar yapılan kazıların sonucunda antik tiyatronun %85'inden fazlasının kazısı bitmiş durumda. Havaların düzelmesiyle beraber belediye başkanımızın talimatlarıyla tekrar ekiplerimizi getirdik. Kazı ve temizlik çalışmalarına başladık. Bunun akabinde restorasyon çalışmalarımız başlayacak. İşte orada belediye başkanımız Faruk Özlü'nün Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla girişimleri sonucunda hibelerle ve buranın gelişmesi için yapılacak ödeneklerle çalışmaları, girişimleri devam ediyor. Buraya çok önem gösteriyoruz belediye olarak. Burası Düzce'nin gerçekten aynası, tüm tarihi anlatan yer Düzce'de aslında başlangıç olarak burası. Biz burayı canlandırmak için sadece buradaki kazılarla değil, restorasyon çalışmaları değil, burayı da insanlara tanıtmak amacıyla aşağıda bir belediye başkanımızın talimatıyla bir müze yapmayı da planlıyoruz. Çünkü insanlar artık buraya gelmeye başladı. Burası kazı olarak Türkiye'deki 5. büyük kazı. Buraya çok önem gösteriyoruz. Burada çok değerli eserler bulunduğunu artık insanlar yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Buraya gelen insanların sayısı da artmaya başladı. Dolayısıyla bu talebi karşılamak için aşağıda bir yatırımcı da bir otel inşaatına başladı. Otel de tarihi anlatıyor. Burayı yansıtıyor mimari olarak. Hafta içi de hafta sonu da vatandaşlarımız burayı ziyaret edebilir. Aynı zamanda işte müze inşaatının projelerine başladık. O projeleri bittiği gibi hemen inşaatına başlayacağız gerekli izinleri alıp. Kazılar hızlı bir şekilde devam ediyor.